Holokostu yaşamış ve bunu yeterince sömürmüş bir topluluğun bir başka halkın üzerine yeni bir soykırım inşa etmesi ne büyük çelişki, değil mi? Gazze'de vaat edilmiş topraklar hayali uğruna on binlerce masumun katledildiği bir şiddet siyaseti inşa edildi. Peki tüm bu saldırılar gerçekten Filistin'i haritadan silmek için miydi? Yoksa İsrail'in eli kanlı siyasetçileri kendi koltuklarını korumak için mi masumların canını kullandı? İsrail kurulduğu 1948 yılından bu yana tarihini barışla değil, katliamlarla yazdı.
Great Britain, I would say to England if I could, an Arab Palestine is a threat to Great Britain and a menace to the world. A Jewish Palestine is an asset to Great Britain and a blessing to the world.
Sabra ve Şatilla. Lübnan'ın başkenti Beyrut'un kenar mahallelerinde yer alan iki Filistin mülteci kampı. İsrail ordusu 1982'de bu kampı 3 gün boyunca kuşattı, elektrikler kesildi, çıkış yolları kapatıldı. Ardından içeriye sokulan Hristiyan Falangelist milisler 3000'den fazla sivili katletti. İsrail'in bahanesi Beşir Cemeil'in ölümüne verilen tepkiydi ama aslında plan Beyrut kasaba lakaplı Sharon'un gözetiminde uygulandı. Takvimler 1987'yi gösterdiğinde Filistin halkı tarihlerinin en uzun ayaklanmalarından biri olan 1. İntifada'yı başlattı. Silahlara karşı taşlarla verilen bir direnişten söz ediyorum.
Hello, I want to ask you a question. What do you feel when a child throws you a stone and you have to shoot at him?
I feel that I have to do it because I only do my job.
İsrail'in cevabı doğrudan bir katliam oldu. İntifada boyunca 1200'den fazla Filistinli katledildi. 120 bin kişi tutuklandı, 130 bini ise yaralandı. Ve en çarpıcı emir bizzat dönemin İsrail Savunma Bakanı Rabin'den geldi. Çocukların kemiklerini kırın. Evet, yanlış duymadınız. Bir devlet çocukları doğrudan hedef aldı. Çünkü o çocuklar onların gözünde büyüdüğünde bir tehdit haline geliyordu. Derken takvimler 2000'e geldi. 11 yaşındaki Muhammed ed-Durra kameraların önünde infaz edildi. Tüm dünyanın izlediği bu cinayet ikinci intifadanın fitilini ateşledi. Ancak İsrail de bu yeni direniş dalgasında acımasızlığını bir üst seviyeye taşımıştı. 4412 Filistinli katledildi, 48 binden fazla insan yaralandı. Sonra ise Cenin. 2002'de Batı Şeria'nın kuzeyindeki Cenin mülteci kampında 21. yüzyılın ilk büyük imha saldırısı yapıldı. İsrail ordusu kampı kuşattı, bölgeye terör yuvası dedi, ambulansların girişi yasaklandı. Tamamen kuşatılan kampta 1300 insan katledildi. Sığındıkları bahane ise bugün hala Müslümanlara karşı yapılan ya da İslam'ı düşmanlaştırarak her türlü şiddetin meşrulaştırılmasını sağlayan 11 Eylül saldırılarıydı. Dönemin Başbakanı Sharon, ABD'nin 11 Eylül sonrasında inşa ettiği küresel terörle mücadele doktrinine sarıldı.
O günden sonra her çocuk, evet her çocuk İsrail için potansiyel bir tehdit, önleyici imhanın bahanesi haline geldi. 2008'de başlayan dökme kurşun operasyonundaysa İsrail Birleşmiş Milletler raporlarının savaş suçu dediği fosfor bombalarını kullanarak camileri, okulları, hastaneleri ve sivilleri vurdu. 1500 Filistinli katledildi. Hamas'ın roketleri gerekçe gösterildi ama asıl hedef iç siyasetti. Yeni bir koalisyon kurulmuştu. Netanyahu sağ siyaseti konsolide etmek istiyordu, güvenlik kartı masaya sürüldü. 8 Temmuz 2014'te İsrail yine Hamas'ın roket saldırılarını gerekçe göstererek koruyucu hat operasyonu başlattı. Tam 2158 Filistinli öldürüldü. O yaz günde ortalama 94 Filistinli hayatını kaybetti. 60 binden fazla kişi evsiz kaldı. Şuraya dikkat çekmek istiyorum. Bu operasyonun hemen öncesinde Filistin tarafında tarihi bir gelişme yaşanmıştı. Fetih ve Hamas yıllar sonra ilk kez bir uzlaşı hükümeti kurmuştu. Birlik ihtimali ortak bir siyasi irade doğuruyordu. Ne tesadüftür ki tam bu süreçte 3 Yahudi yerleşimcinin kaçırıldığı iddiası patladı. Henüz olaya dair hiçbir delil ortada yokken İsrail medyası topyekün bir algı operasyonuna başladı ve hemen ardından bir Filistinli genç diri diri yakıldı. İsrail bu öfkeyi de yönlendirdi, hedef şaşırttı, dikkatleri Batı Şeria'daki işgalden Gazze'deki sözde güvenlik krizine çekti.
התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. להביא אותם לפחד שהכל מתמוטט.
הם לא פוחדים, צוחקים עלינו, ירו לנו לתוך היישוב פה בצחוק, ופשוט הם לא פוחדים, הם צורעים.
פחד שהכל מתמוטט. זה מה שמביא אותם
ואז, רגע, אבל אז שוב פעם העולם יגיד, מה, אתם כובשים?
העולם לא יגיד כלום, העולם יגיד שאנחנו מגינים עליו.
העולם. אתה לא מפחד מהעולם, ביבי.
במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה דבר שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון.
Ekim 2023'ten Mart 2025'e kadar geçen 18 ayda bu zamana kadar Gazze'deki en büyük katliama tanıklık ettik. Birleşmiş Milletler'e göre 50 binden fazla Filistinli katledildi, ölenlerin %70'i kadın ve çocuktu. UNICEF verilerine göre her 10 dakikada bir çocuk öldürüldü. Okulların %93'ü kısmen ya da tamamen yıkıldı. Gazze'nin %90'ı yerle bir oldu. Hiroşima sonrası ilk defa bir kentin bu ölçekte haritadan silindiğine şahit olduk. İsrail bu kıyımı 7 Ekim saldırısını gerekçe göstererek başlattı ama sadece 17 haftada kullanılan patlayıcı miktarı 3 atom bombasının gücüne eşdeğerdi. Peki tüm bunlar sadece vaat edilmiş topraklar ya da meşru müdafaa söylemleriyle açıklanabilir mi? Her savaşta olduğu gibi her soykırımın da perde arkasında bir siyasi hesap olur. Gazze'deki hesap da doğrudan Netanyahu'nun koltuğuyla ilgiliydi. Netanyahu savaş öncesi %21 olan kamuoyu desteğini savaşın ikinci haftasında %41'e çıkardı. Ancak yükseliş çok sürmedi. Savaşın halka ve devlet ekonomisine verdiği hasar bu desteği büyük ölçüde kaybetmesine neden oldu. 19 Ocak 2025'te ateşkes ilan edildi, sadece 2 ay sürdü. İsrail ateşkesi bozarak yeniden saldırdı, 400 kişi daha hayatını kaybetti. İsrail bu saldırıları kalan rehineleri kurtarmak için gerçekleştirdiğini söylese de gerçek bambaşkaydı. Gerçeğin ne olduğunu anlayabilmek için İsrail içinde ne olduğuna bakmamız gerekiyor.
Netanyahu yeni bütçe önerisini meclisten geçirmekte zorlanıyor, her hafta büyüyen sokak protestolarıyla karşı karşıya kalıyordu. Bazen siyasetçiler iktidarlarını devam ettirebilmek ve halkı baskılayabilmek için saldırgan davranışlar sergileyerek dikkat dağıtırlar. Netanyahu da aynen bunu yaptı. Yeni bir saldırıyla dikkat dağıtarak kamuoyunu yine güvenlik sorunu yaşadıklarına inandırdı. Bombardıman başlar başlamaz aşırı sağcı Yahudi koalisyonuyla bütçe güvencesi sağlayabilecek anlaşmayı imzalaması da tesadüf değildi. ABD'nin de desteğini arkasına alan Netanyahu sokağı susturdu, gündemi değiştirdi, dikkatleri kendi üzerinden atmayı başardı. Öbür yandan uluslararası baskılar da artmaya başladı. Netanyahu'nun suçun yönünü değiştirmesi gerekiyordu. Hesabı basitti. Ateşkesi boz, aşırı sağı memnun et, suçu Şin Bet'e at ve kendi başarısızlığını ört. İlk istediğini aldı fakat İsrail kamuoyu Şin Bet'i günah keçisi olarak kabul etmedi. İşte burada tüm otoriter siyasetçilerin saldırganlıkla iktidarı ayakta tutmaya çalıştığı o refleksi gördük. Netanyahu kendi koltuğunu koruyabilsin diye Gazze'de yüzlerce kişi katledildi. Çünkü Gazze'ye barış geldikçe Netanyahu için hesap verme zorunluluğu doğuyordu. Ama artık dünya kamuoyu ne meşru müdafaa yalanına ne de terör bahanelerine inanmıyor. Peki ama bir lider iktidarda kalabilsin diye daha kaç çocuk ölmeli, kaç şehir yıkılmalı? Biliyoruz ki bir ülke her sıkıştığında savaşa sarılıyorsa o artık devlet değil, uluslararası tehdidin ta kendisidir. Unutmayalım ki eğer bizler sessiz kalırsak onlar bombaları yeniden programlayacak, yalanlarını yeniden sahneleyecek. Çünkü sessizlik zalimin en sevdiği ortaklıktır.